Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda da yine birlikteyiz. Ee, bugün yine endeksle ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Ne paylaşacağız onu da bilmiyorum. Teknik anlamda neler söylenir onunla da ilgili çok fazla <laughs> söyleyecek bir şey yok. Ee, dün bir arkadaşım sordu, abi video var mı diye. Ee, var dedim, klasikleşti artık. Ee, bu olaylar oldu diye yok diyemeyiz. Şimdi yani teknik anlamda ne denir ne denmez, yani, yani bizim için teknik seviyelerin pek bir önemi kalmadı arkadaşlar. Böyle günlerde teknik e, seviyeler e, her zaman boşa çıkmıştır. Çünkü panik satışları olur, e, mecburi satışlar olur. Bunları almak için aşağılardan işte alıcılar bekler falan filan yani. Şimdi e, bizim için e, bana göre yani teknik anlamda tabii ki en büyük şey, ben e, bu kadarını açıkçası e, şey olarak beklemiyordum. Yani e, ben e, şöyle söyleyeyim size, e, şu haber geldikten sonra e, şu bölge içinde e, bir hareket bekliyordum. Bunlarla ilgili tweet de attım. Bunu açık hesaptan atmıştım. Şöyle şurada şöyle bir hareket bekliyordum. Yani bu bölgede bekler diye düşünüyordum. Tutuklama kararı olur olmaz mahkeme kararı. Ama tabii şöyle bir şeyler oldu arkadaşlar. Yani bu tutuklama kararı dışında işte e, medyaya işte servis edilen haberlerle birlikte e, bunun tutuklamanın olma ihtimali artık arttı. Artınca da burada satışlar geldi. Özellikle işte e, Cuma günü, e, yirmi bir Mart Cuma günü, bakın yine burada bekleyecekti. Yani bir iki gün buradaydı. Baktı gördüğünüz gibi. Banka dışında hatta çoğu hisse e, gayet sağlam da durdu. Sanayi hisseleri, bazı holding hisseleri sağlam bile durdu. Ama Cuma günü özellikle tutuklaman olacağı, hatta kayyum atanacağıyla ilgili haberler gelince satışlar hızlandı arkadaşlar. Yani biz burada buna bakmak zorundayız. Ee, onun dışında e, bu tarafta teknik anlamda yine gelecek olursak da e, özellikle e, dokuz bin bizim için dokuz bin dört yüz çok önemliydi. dokuz bin dört yüz kırıldıktan sonra da e, satışlar hızlandı. E, mecburi satışlar, işte stop olanlar falan bayağı ciddi bir satış geldi. Ve kapanışımızda en düşük sekiz bin dokuz yüz seksen dört görüp dokuz bin kırk dört seviyesinden gerçekleştirdik. Bundan sonraki destek seviyesi neresi derseniz sekiz bin beş yüz altmışlar gözüküyor. Yani bu bölge bizim için önemli arkadaşlar. Yani bu sekiz bin beş yüz altmışın altında da biliyorsunuz hep söylüyordum, daha önce de söylüyordum. İşte yedi bin beş yüzler, yedi bin iki yüzler, yedi bin üç yüzler bu bölge var. Yani şu bölgenin içine gireriz. Bakın çok net aslında. Yani grafikler çok net. Şuradaki bölgeden yukarı doğru tam çıkıyorduk. İşte bu haber gelmeseydi yine biz bu bölgenin içindeydik. Şu üst bölgedeydik. Ama şurayı es geçtik direkt. Ve direkt bu bölgeye geldik. sekiz bin beş yüz altmışlar artık önemli. Buranın da kırılmasıyla birlikte yedi bin iki yüzler gelebilir. Şimdi sekiz bin beş yüz altmış, dokuz bin kırk dört eksi sekiz bin beş yüz altmış dediğimiz zaman dört yüz seksen dört puan eder. Bölü dokuz bin kırk dört dediğiniz zaman bu da yüzde beşlik bir e, seviyeye gider arkadaşlar. Yani yüzde beş e, bir düşüş ardından e, burayı görebiliriz. Yani e, gelecek kararlarla birlikte de e, açılışla birlikte burayı da bir yine şekilde görebiliriz diye düşünüyorum pazartesi günü. Bu arada bu video çekilirken daha henüz karar açıklanmadı. Onu da belirtmek istiyorum. Ee, savcılık e, tutuklama istemiyle sevk ettiği haberini aldık. E, şu anda mahkemenin kararı bekleniyor diye söylediler. Haberlerde söylenilen bunlar. Ben açıkçası siyasi tarafa çok yani girmez, girmek istemesem de siyasi tarafta e, tutuklama olacağını en baştan beri söylüyorum. E, yirmi beş milyar doların yakılmasıyla ilgili yakılırken e, yakıldıktan sonra bu kadar şey göze alındıktan sonra tutuklama olmayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. E, çok ciddi bir şekilde e, bu artık netleşti. Zaten satışlar da bunu gösterdi. Gördüğünüz gibi çok e, satışlar da bence tutuklandı. Özellikle cuma günkü satışlar tutuklama olacağı haberi nedeniyle bunu e, gösterdi. Onun ardından e, siyasi tarafta yine kısa bir yorum yapmam gerekirse de e, ben en baştan beri e, AK Parti'nin çok yanlış yaptığını düşünüyorum. Yani e, Konya'da biliyorsunuz AK Parti ağırlıklı bir e, kitle var. E, buradaki bazı arkadaşlar mesela e, çok şeydir, bazı yani fanatik de AK Partili bir arkadaşım mesela şey dedi, çok yanlış yaptı dedi. E, bunun içini de dolduramazsa dedi, e, gerçekten çok büyük sıkıntı yaşar dedi. Bunu e, Tayyip Erdoğan'a yaptırdılar mı? E, yaptırdıktan sonra mı ikna ettiler? Bu önemli. E, ben bir yani adım atacaklarını zannetmiyorum. Yani böyle bir olayda e, Erdoğan'dan habersiz bir adım atılacağını zannetmiyorum. Ama dediğim gibi yanlış yapıldı. E, muhalefet tarafını e, ciddi şekilde güçlendirdi. Sadece diploma iptaliyle bu iş e, de devam edebilirdi. Madem aday yapmıyorsun, e, bu şekilde aday da olamazdı zaten. E, onun dışında da e, mahkemeden de şey yapabilirdi. Onun dışında da dediğim gibi şu anda karşısına çıkacak rakibi e, daha da güçlendirdi diye düşünüyorum. Yani Tayyip Erdoğan o rakibi de ezer geçer diyebilirsiniz. Ama yani orada bence açıkçası Mansur Yavaş gibi bir faktör var. Bir an önce bunun Mansur Yavaş'ın artık adaylık tarafında ön planda olması gerektiğini düşünüyorum. Yani zaten ondan başka da bir aday yok. Yani C H P işte Özgür Özel tarafını aday yaparım falan derse de çok ciddiye almamak gerekiyor arkadaşlar. E, Tayyip Erdoğan'ın istediği zaten bu. Özgür Özel'in ya da işte başka birinin aday olması. Şu anda bana göre tek rakibi e, Mansur Yavaş'tır. Mansur Yavaş karşısında da bu e, seçimi e, şu andaki duruma göre kaybedeceğini düşünüyorum. E, yanlış yapmasının sebeplerinden bir tanesi de şu ekonomi politikası arkadaşlar. O tarafa gelelim. Ekonomi politikaları gayet iyi gidiyordu. Yani bunu kimse e, yadırgayamaz açıkçası. Gayet iyi gidiyordu bana göre. E, enflasyon düşme trendine girmişti. Yabancılar gelmeye başlamıştı. E, bu durumda iki sene son, iki sene, üç sene vardı seçime. iki sene daha bu şekilde idare edip enflasyonu işte yirminin altına indirebilme ihtimali vardı. yirminin altına indirdikten sonra seçime bir sene kala sen para musluklarını açtığın zaman e, bu bugünkü ekonomik durum unutulurdu seçim zamanında ve yine açıkçası şu andakinden daha güçlü bir şekilde e, seçime girerdi Tayyip Erdoğan. Zaten kazanma alışkanlığı olan bir insandı. Yine seçimi kazanma ihtimali bana göre şu andan daha yüksekti ama şu ortamda bu ekonomik düzen bana göre artık bu şey bozulmadı desek de ciddi bir şekilde sekteye uğradı arkadaşlar. O yüzden de çok fazla bir şey demeye gerek yok. Neyse, fazla uzatmayalım bu tarafları. Teknik anlamda dediğim gibi resim bundan ibaret. Yine büyük resme şöyle biraz bakalım arkadaşlar. Haftalık grafiğimizde de e, yine e, bununla ilgili de tweet atmıştım. E, yani bu şekilde bir düşüş olmadı. Yani tepkisiz. Yani günlük tarafına da bakalım. Böyle bir düşüş olmadı. Mesela iki bin sekiz krizinde bile yani şurada bakın gördüğünüz gibi bir düşüş oldu. Günlük tarafta buradan yani bu şekilde sert işte üç günde yüzde otuz, üç gün taban giden işte Naci Ağbal'ın iki gün gitti arkadaşlar taban. Yani yüzde yirmiden döndü. Böyle bir durum olmadı. Bakın şu hafta burası pandemi zamanının haftasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yok pardon, burası farklı. E, bankacılık mıydı? Ha, Naci Ağbal'ın görevden alındığı zamandı ya işte, evet doğru. Yani Naci Ağbal'ın görevden alındığı zaman bile kapanış bir daha oldu ve daha sonra yukarı hareket devam etti. Pandemi zamanı gördüğünüz gibi bakın pandemi zamanına gelelim. Bakın ilk hafta burada iki hafta bir düşüş oldu ama tepkili bir düşüş oldu. Bunu günlük tarafa çekecek olursak da şöyle bakın pandemiye bir hızlıca bir gelelim. Ki dünya çapında bir durum vardı. Ee, bakın burada hemen iki gün düştü. Arkasından üçüncü gün bir tepki geldi. Yani bu e, şeydi, bankacılık, e, bu Naci Ağbal'ın görevden alındığı zamandı. İki gün düştük. Üçüncü günde düştük. Üçüncü gün artıya geçtik. Ciddi bir şekilde dönüş oldu. Ondan sonra tabii e, dönüş oldu ama şöyle de bakın, bu kadar sert düşüşten sonra da bakın ne kadar bir zaman, e, yaklaşık olarak Mart'tan Ekim'e kadar altı aylık bir zamanda da bakın yatay bir hareket yaşadık. Bu çok önemli arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan tepki gelse de bu hareketi yaşayacağız. Pandemi zamanına gelelim.
Pandemi zamanında da e, bakın düşüşler böyle sert oldu. Bakın buradan çok ciddi bir tepki geldi. Yani buradaki düşüşte yaklaşık olarak e, şuradan alırsak bakın yüzde on sekiz. yüzde on sekizden tepki geldi. Hadi şuradan alalım. Bakın yine yüzde otuzları bulamadı yani. Bulmadı. yüzde yirmiler bakın. Yani pandemi zamanındaki düşüş bile yüzde otuz beş. E biz yarın yüzde beş düşersek yine yüzde otuz beş düşmüş olacağız yani hemen hemen. Baktığınız zamanki bu düşüşler çok ciddi bir düşüş. Yani öyle böyle bir düşüş olmadı arkadaşlar. E ciddi de bir panik oldu. Bakın yüzde on sekizler yine Temmuz ayındaki sert düşüş. <clears throat> Ee, yani iki bin sekiz krizini falan konuşmaya gerek yok. Bakın burada yine bir düşüş olmuş. Ee, burada şöyle bakacak olursak bakın burada e, şuradan itibaren bakacak olursak da burada da yüzde on ikilik bir düşüş olmuş. Bakın baktığınız zaman çok sert bir düşüş gözüküyor. Ama tepki gelmiş arkasından. Bunlar önemli şeyler. Yani borsada yüzde otuzluk bir düşüş bankalarla birlikte özellikle işte taban taban gitmesi çok ciddi bir sıkıntı. E, o yüzden dediğim gibi e, burada e, tepkinin olacağını düşünüyorum artık pazartesiden itibaren. Onun dışında e, yine ben bugün karar çıkar büyük olasılıkla işte öğlene kadar, öğleden sonra akşam, yani karar çıktıktan sonra da e, Merkez Bankası'nın, B D D K'nın ya da işte S P K'nın bir müdahale, bir, bir hazırlık yaptığını da düşünüyorum yani, öyle söyleyeyim size. Bir müdahale edeceğini, bir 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 şeyler yap, yapacağını düşünüyorum. Yani bir yönetmelik mi çıkartır, bir karar mı alır, bir şey mi alır, bir, bir şeyler yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Piyasalara destek olmak amacıyla. Bu sadece borsa olarak düşünmeyin. Dediğim gibi döviz piyasası için ya da diğer piyasa için e, destekleyici etkiler yapabilir. Bilmiyorum, belki bir faiz artırımı gelir. İyi mi olur, kötü mü olur ayrı mesele. Bu da bir e, olumsuz durumda yaratabilir ama dediğim gibi sadece faiz artırımıyla e, bu doların e, ateşini ya da bu kadar talebi söndüremezsiniz arkadaşlar. Ben faiz artırımının etkili olacağını düşünmüyorum. O yüzden de dediğim gibi e, farklı kararlar alabilirler. İşte zamanında gittiler K K M aldılar. Yine farklı bir şeyler, böyle orijinal bir şeyler çıkartabilirler. Ekip sağlam. Cevdet Hoca'nın olduğu bir ekip. Diğer kişiler de aynı şekilde. Durum bundan ibaret. Teknik olarak durum bu. Biraz farklı resimlere, farklı durumlara bakalım. Sepet kur bazında gelip bakalım arkadaşlar. Her zaman biliyorsunuz sepet kur bazında bakıyoruz. Büyük resme bakalım. Bizim için büyük resimde bizim için en büyük bölge e, şuradan bir kere çıktıktan sonra buraya ben tekrar gireceğimizi düşünmüyorum bir kere. Yani burası bizim için önemli. Ee, bakın yani bu bölgedeydik. Bu bölgeden de çıkışımız da bakın şu bölgeden, yani şuradaki bölgeden çıkışımız da bakın buradaki gibi Kolay olmayacak. Yani daha o zaman söylemiştim. Buralara giderken ilk seferde gittim. Burada bakın bu bölgenin içinde yaklaşık olarak işte on üç Temmuz iki bin on beşten yirmi sekiz Mayıs iki bin on sekize kadar üç sene kalmışız. üç sene boyunca sepet kuru bazında iki yüz üç yüz arasında gitmiş gelmişiz. Sonra aşağı kırmışız. beş sene burada gitmişiz. yüz yirmi beş iki yüz arasında. Şimdi de geldik buraya arkadaşlar. Yani e, bu düşüş tepkiyle birlikte bir tepki sonrası iki yüzlere kadar gelebilir. iki yüzde ne eder? kırktan sekiz bin eder arkadaşlar. Zaten dokuz bindeyiz. Yani yüzde onluk daha bir düşüş var hemen hemen. Kur da biraz yükselirse belki T L bazlı buralara da düşmeyebiliriz. Dediğim gibi bu bölgeden de bu bölgeye ne zaman geçtik arkadaşlar? iki bin yirmi iki, Ekim iki bin yirmi iki. Yani üç senelik bir zaman e, e, formasyonuyla birlikte buradan ne olur? E, işte Ekim iki bin yirmi beş, işte Ekim, Kasım iki bin yirmi beş, Eylül iki bin yirmi beş falan buradan çıkış yapabiliriz belki. Ama dediğim gibi buraya bir defa daha düşer miyiz? Aslında baktığınız zaman şöyle, e, onu da şöyle tekrardan bir çizgiyle çizelim. E, şu bakın aslında şu bölgede de yani iki yüz ile iki yüz yirmi arasında da çok fazla zaman geçirmemiş gördüğünüz gibi bakın. Benzerlik olarak söylüyorum. Sadece şu bölge ve şu bölge e, bir e, sanki e, ayı tuzağı gibi olmuş. Onun dışında bakın burada da bir boğa tuzağı olmuş. Onun dışındaki bizim bölgemiz bu şurada aslında baktığınız zaman iki yüz yirmi üç yüz arasında bir gitmiş gelmiş. Yani aslında iki yüz yirmi yedi kapatmışız. iki yüz yirmi olarak düşünürsek de e, işte ne eder? iki yüz on dokuz olarak düşünsek de de çok fazla bir düşüş kalmamış artık. Yani burada da şöyle düşünebilirsiniz. E, iki yüz yirmi yedi eksi iki yüz on dokuz desek, sekiz bölü iki yüz yirmi yedi desek burada da yaklaşık yüzde üç, üç buçukluk bir düşüşle kur sabit kaldığı anda hemen buradayız, yani iki yüz on dokuzdayız. Ama dediğim gibi buradaki bölge dediğim gibi yani burada da bir bakın burada da hareketler olmuş. Buraya çok fazla gelmemiş ama yine de dediğim gibi bu iki yüz on dokuzun altında iki yüzlere kadar potansiyel var arkadaşlar. E, T L bazlı sekiz bin beş yüzler. Kur biraz giderse, e, dediğim gibi yüzde üç buçuk düşerse, kur da biraz giderse burası da ne olur? E, iki yüz on dokuzlarda hemen hemen sekiz bin beş yüzlere yaklaşık bir değer olur. Pazartesi şuradaki ara çizgiye de gelmiş oluruz diye düşünüyorum. Ee, onun dışında sepet kur bazında dolar bazlı bakarlar. Dediğim gibi ben saygı duyarım, ben bakmıyorum. Dolar bazlı da çok farklı bir durum yok. Burada da bizim için iki yüz yirmi beş seviyesi önemli. Şurası. Bakın burası bizim için önemli. Bu bölge e, hatta şöyle de yapabiliriz bunu. Şöyle yapabiliriz. <clears throat> Şöyle yapalım. Şu bölge iki yüz on iki yüz yirmi bölgesi. Burada da e, buradayız. iki yüz otuz yedideyiz. iki yüz yirmi üç, iki yüz dokuz, işte iki yüz yirmi üçe kadar gelebiliriz belki. Bizim için önemli bölge. Yani, e, dediğimiz gibi burada da yine aynı şekilde bakın bizim için ana bölge burasıydı. Buranın üzerine çıkar gibi yaptı. Dediğim gibi bakın burası e, bir boğa tuzağı olarak kaldı. E, dolar bazlı resim bundan ibaret. Onun dışında e, tüfe bazlı bakalım. Tüfe bazlı e, yine çok ciddi bir düşüş oldu. Bu düşüşlerle birlikte de işte üç de, diyordum hatırlarsanız geçmiş videolarda. Geçtiğimiz dönemlerde üç on üçlere geldik. üçe de pek bir şey kalmadı diyebiliriz açıkçası. Burada da yine aynı şekilde şuradan şöyle bir çizgi çizersek, bir düşen çizersek de iki doksan üç, üç buralara kadar da gelmiş durumdayız. Yine şuradan bakın bir yükselen trend çizersek de yine desteğe gelmiş durumdayız. Yani burada da üç seviyesi önemli. Yine aynı şekilde buralara geliyor. Tabii bu bölgelerin kırılması hemen bugün yarın olur olmaz bilmiyorum. İşte sepet kurbasında iki yüzlerin kırılması. E tabii bizi çok daha aşağılara iter ve bakın iki bin on sekiz iki bin on dokuz tarafında tüfe bazlı ne kadar benziyoruz aslında. Şu bölgeyle yüz yirmi beş iki yüz arasındaki bölge çok benzer bir bölge. Yani şurada bakın yatay bir bölge içinde hareket etmişiz. Bu yatay bölge aynı şekilde sepet kurbasında da şuradaki yatay bölge arkadaşlar bakın. Şuradaki yatay bölge. Buranın da dediğim gibi buranın da kırılması demek. Burada kırıldığı zaman da burada e, yani iki yüzün altına indiğimiz noktada da burada artık e, yüz yirmi beşleri tarihi dip seviyelerimizi bekleyebiliriz. Gelir mi? Gelmez diye bir şey yok arkadaşlar. Borsa burası. E, biz nereleri işaret ederse biz ona göre teknik olarak işlem yapmak zorundayız. E, halbuki dediğim gibi her şey e, çok farklıydı. Yani pazartesi salıyla birlikte yukarıda ufak bir düzeltme yaşıyorduk on bir binlerde. İşte e, dediğimiz gibi bu olay olmasaydı işte şurası kırıldı. Ben birisi şey atmış, tweet atmış meşhur birisi. İşte şuradaki şurası kırıldı. Bu bar iyi değil. Her şey olabilir. Ya arkadaş bu barla falan ne alakası var ya? Bu barla falan ne alakası var? Yani e, bu işte şuradaki trend kırılmış. Biz bunu geçen hafta zaten şuradaki şeyin, şuradaki trend kırılmışmış. Şuradaki trend şöyle bir trend çizmiş. Bu trend kırılmışmış. Ya zaten buradaki dik açılı bir trendin, yani şuradan başlayıp da sadece iki gün düşen bir, iki gün eksi yazan bir borsanın buradaki dik trendin zaten düşmesi belliydi. Düşeceği belliydi. Ha bu, bu trend böyle değil de şöyle olacaktı. Böyle olacaktı. En fazla şuralara kadar gelirdik. on bin beş yüz, on bin üç yüzlere gelirdik en fazla. Bu olay olmasaydı ya da sadece diplomayla bir iş kalmış olsaydı buralara gelirdik. Ama ne oldu? Daha fazlası oldu. Ortalık karıştı. Artık bunu hani teknik anlamda ya işte ben tahmin ettim falan. Yok yani. Ha, ben e, tekrar söylüyorum. O gün tweet attım. Salı günü tweet attım. Bir haber gelecek dedim yani. Bir şeyler bekleniyor. Satışları beğenmedim o gün. O günkü satışlar belliydi. Ciddi şekilde belliydi. Ben okudum bunu yani. Bunu piyasada okudum arkadaşlar. Bununla da ilgili tweet attım. Belliydi.
Birkaç arkadaşa da söyledim. Ee, yap, yapan oldu, yapamayan oldu. Dediğim gibi çok farklı bir durum bu. Yani bu piyasada da buradan kimse ha piyasa buradan haber gelecek, buralara gelecek işte ben short açayım falan demez arkadaşlar. Herkes bekliyor. Bugün burada short açıp da şansına short olanlardaki vardı. Ne kadar long o kadar short. Bir kadar short vardı. Buralardan kapattı. Açılışla birlikte kapattılar yani. Onu da gördük. Ee, endeksle ilgili durum bunlar. Yani X U otuza da baksak çok farklı değil. X-Bank'a bir bakabiliriz. X-Bank tabii daha çok satış yedi. X-Bank tarafına daha büyük resme bakalım orada da. X-Bank tarafında da yani ben açıkçası burada artık bankacılık endeksinin bir dip noktasına geldiğini düşünüyorum. Ee, yani buradan artık bir tepki şöyle bir bölge içinde işte on iki bin üç yüz yetmiş yedi, on bir bin beş yüz altmış dört hemen bir hesaplayalım. on iki bin üç yüz yetmiş beş eksi on bir bin beş yüz altmış dört bölü on iki bin üç yüz yetmiş beş dediğim zaman da yüzde beş, yüzde altılık bir yer kaldı. Büyük olasılıkla buraya kadar düşerse de endekste yüzde beş düşerse de sekiz bin beş yüzlere geliyoruz zaten. Buraya dokunuruz. Arkasından buradan bir tepki olacağını düşünüyorum bankacılıkta. E, ciddi şekilde e, fiyatlar düştü. E, ciddi bir e, artık yani buradan tepkiyle tepki için en azından alım olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tepkisiz daha fazla düşmesini beklemiyorum. İşte yaklaşık iki milyar T L'lik bir şey var. E, margin call var. E, bakalım yani çok yüksek de bir tutar. Ama yani büyük olasılıkla zaten o margin call'ların çoğu çoğu serbest işlemle birlikte, açılışla birlikte kapatılacak. O yüzden hani margin call saati falan burada pek işleyeceğini zannetmiyorum. E, durum bankacılık endeksinde de yani şöyle bir grafik çizebiliriz. Buraya da yüzde beşlik bir şey kalmış. Bu alt banda gelip buradan bir tepki alabilir. İşte tekrardan şöyle on üç on dört binlere, on üç binlere bir hareket olabilir gibi gözüküyor. Bankacılık endeksine sepet kuru bazında bakacak olursak burada da yine aynı şekilde benzer bir durum. Bakın dip noktalara şöyle bir çizgi çizersek burada da bakın burada da şöyle bir çizgi çizebiliriz. üç yüz on bir, burada da üç yüz beş desteği var. Daha önceki geldiğimiz yere gelmiş durumdayız. Ee, daha böyle haftalık bankacılık endeksinin ana bölgelerine gelmiş durumdayız. Bakın burası önemli bir bölge. İşte e, şöyle de çizebiliriz. Burayı mesela e, şöyle bir ana bölgede çizebiliriz. Bakın buradaki destekler çalışmış haftalık burada. Bakın buradan dönmüş, buradan dönmüş, dönmüş, kırmış. Buradan bir burada bir oyalanmış. Burayı pullback olarak yapmış. iki yüz yetmiş beşlere geliyor. Burası da dediğim gibi pazartesi günü görülebilecek yerlerden bir tanesi.
E, bankacılık endeksi dediğimiz gibi çok yükseldi. Yabancı geldi gitti. Yani yaklaşık bir milyar dolarlık bir yabancı gelmişti. İşte e, Merkez Bankası hareketlerinden gördüğümüz. Onlar da çıktı açıkçası, hızlı bir şekilde çıktı. Şu andaki satışların çoğu yabancı dışında satışlar arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi artık dönüş noktasında da ben yakın olduğumuzu düşünüyorum. Bir tepki noktasına yakın olduğumuzu düşünüyorum. Dönüş demeyelim. Dönüş çok farklı. Dönüş demek buradaki endeksin hızlı bir şekilde düştüğü yere gelmesi demek arkadaşlar. Burada o çok zor. O çok zor. O tarafa bir şey diyemiyorum. Sanayi endeksine bakalım. Sanayi endeksinde de e, yine aynı şekilde burada da çok farklı bir durum yok. Buradaki dip, dip noktamız da burası. Burada da e, şöyle bir e, daha önce burayı destek olarak yapmıştık. Onun altında kapanış yaptık. E, bu da olumsuz aslında. Sanayi endeksindeki görüntü daha olumsuz ama yine de e, buradaki trendi daha yatay bir destekle birlikte işte şuralara kadar, yine aynı şekilde şuralara kadar çizebiliriz gibi gözüküyor. Ee, şöyle yapalım bakın. Ee, şuralara kadar çizebilirmişiz gibi gözüküyor. Ee, zaten bir trend kalmamıştı. Biz yatay bölgeye geçmiştik. Bu trend kırılmıştı. Yani bu trend sanayi, sanayi endeksinde bu trend kırılalı çok oldu biliyorsunuz. Bunu daha önce çok paylaştık. Bu trend kırıldıktan sonra e, tabii biz yatay bölgelere bakacağız arkadaşlar. Yatay bölgelerde ilk desteğimiz burada da on bir bin beş yüz seksen dört, arkasından on bin dokuz yüz yedi. Burada da ciddi bir düşüş potansiyeli var. Sanayi endeksi biraz daha sağlam kaldı biliyorsunuz. O yüzden burada biraz daha e, sanayi satıp banka alabilirler mi? Bilmiyorum. Belki öyle bir şey. E, çok uzunca bir video oldu. Yani buradan e, şeye Nisan vadeye pek bakmaya gerek yok. E, Nisan vadede e, Nisan vadenin şuradaki bölgesi kırıldı. Bakın şurası kırıldı. Burası kırıldıktan sonra e, yani şu vade Nisan vadenin hareketi, yani teknik anlamda burası olabilir mi? Olabilir gibi düşünüyoruz. Burası da cumartesi şey cuma pazartesi günü büyük posta burada görüyoruz ve buradan tepki alırız gibi gözüküyor. Çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Bunların dışında hemen hızlıca altın tarafına hemen geçiş yapalım arkadaşlar. X A U S D. Altın e, özellikle Cuma günü biraz satış yedi. Bekliyordum açıkçası bu kadar ama dediğim gibi şu an için e, şöyle de bir durum var altın tarafında. E, üç bin otuz tarafıydı, şurasıydı. Şöyle bir çizgimiz vardı. Burayı ben kırdı. Burayı kırdıktan sonra üç binlere kadar, yani daha önceki oyalandığı zirve üç bindi. Bakın buralara kadar gelmesini bekliyordum. Buralara kadar geldi. Buradan bir tepki geldi. Bu tepki eğer dediğim gibi üç bin otuzların üzerine atarsa dediğim gibi farklı olur. Tekrar yeni zirveleri konuşuruz ama atamazsa bu sefer ne olur? Tekrar kademeli olarak iki bin dokuz yüz seksen ve e, hatta ve hatta şöyle yapabiliriz. E, işte şuradaki şöyle diyelim, hatta şunu da silelim. iki bin dokuz yüz seksenlere yine geliyor. Burası da kırarsa geleceğimiz yer iki bin dokuz yüz elli, eski zirvelerimize bir pullback yapabiliriz arkadaşlar. Şuraya kadar. Şuraya kadar bir pullback yapabiliriz. Burası bizim için önemli olacak. Sanki birazcık daha sanki önümüzdeki haftalarda iki bin dokuz yüz ellileri bir tekrar görmek isteyecektir diye düşünüyorum. Şöyle günlük grafiğe tekrar dönecek olursak da şunları silelim şöyle. Şöyle kırdığımız noktaya şöyle bakalım. Bakın şöyle kırdığımız noktaya bir pullback yapıp belki oralarda oyalanabilir. Burayı kırarsa zaten aşağıda birazcık daha satışlar hızlanır. iki bin dokuz yüz elli önemli bölge. X A G U S D tarafına gelelim. X A G U S D'de e, otuz iki elli her zaman konuştuğumuz seviye önemli. Cuma günü oraya kadar satış geldi. otuz iki altmışları gördük. İşte şuraları gördük. otuz iki elli, otuz iki altmış. Buradan biraz daha kapanış otuz üç seviyesinden oldu. Daha e, tepki, yani oradan bir tepki geldi normal olarak. Burada da aynı şekilde bana göre e, otuz üç e, kırk, otuz üç ellinin altında kaldığı sürece şöyle çizebiliriz bunu da. Şöyle de çizebiliriz aslında baktığınız zaman. otuz üç elli işte şu çizgimiz bizim için önemli. otuz üç ellinin altında kaldığı sürece de e, kademeli olarak yani bu bölgede biraz hareket edecektir. Ama dediğim gibi otuz üç altmışlar, yani şurası bakın. Şu bölge otuz, otuz iki yetmiş pardon otuz iki altmış, otuz iki yetmiş kırıldığı noktada da ben tekrar e, otuz birlere kadar gelme potansiyelini görüyorum arkadaşlar. Şu anda bir e, tepki sürecindeyiz ve düşüşler genelde nasıl oluyor görüyorsunuz. Düşmüş, şöyle bir hareket. Şunları silelim. Şöyle bakın. Şöyle bir hareket içinde oluyor. Kırmış. Yine aynı şekilde burada da aynı bir e, otuz iki, otuz üç, otuzlara kadar bir tepki olup arkasından tekrar aşağıya gelme potansiyeli var. Brent petrole bakalım. Brent petrolde e, günlüğe geçelim. Burada da kısa bir yorum yapıp bitirelim. Çok uzun video oldu. altmış yedi altmış sekiz seviyesi desteği çalıştı. Şu anda da e, arada gidip geliyor. yetmiş birlerdeyiz. Yani ben açıkçası yetmiş dördün üzerine atamadığı sürece e, bu bölgede biraz daha düşüp e, dinlenip tekrar bir tur daha aşağı gelmesini bekliyorum arkadaşlar. E, sanki çok aksi karar alınmadıksa, atılmadığı sürece altmış iki altmış üçlere kadar buranın gelme potansiyeli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzunca bir video oldu. Çok da fazla artık uzatmayalım, sıkıcı olur. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar. Umarım e, geçtiğimiz haftanın e, tersinde daha güzel bir hafta olur. Ülkemiz için, vatanımız, milletimiz için hayırlı günler olur inşallah diye düşünüyorum. Ee, başka bir şey söylemeye gerek yok. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.